Oliver Artsen taç kullanacak Beşiktaş. Emrecan Terzi, Necati. Tekrar Emrecan. Azat'tan önce savunma. Jaden Bonnell, Rasmussen. Christian Rasmussen araya giriyoruz. Topu yeniden kazanıyoruz. Badra Cisse. Şu ana kadar mücadelede tek golün sahibi. Van Axel Dogan.
Okan iste, akıcı oyna. Akıcı oyna, evet. Yerleşmesine izin vermeden.
Badra Cisse.
Haydi Necati göster.
Berkay.
İlkan hadi değiştir açını.
Okan. Emre Bilgin. Uzun gönderdi Emre. O noktada Aning var. Karşılayan isim ama biz araya girdik. Emirhan'la Emirhan. Necati. Necati top hala onda, sağ kanatta Burak'ın koşusu vardı. Ona doğru gönderdi Burak. Emirhan İlkan. Berkay. Necati. Bu bölümde rakip alanda pas yapıyoruz. Emrecan. Okan. Azat. Emirhan boşluk arıyor. Siyah beyazlar. Emirhan Delibaş. Emirhan iki kişiden sıyrılmak istediği yerde kaldı. Faul. Emirhan Delibaş.
Berkay değiştirecek misin Berkay?
Burada bu sahada oynanan Sporting maçında golü vardı Emirhan'ın. Yine takımımız şu ana kadar ilk dört karşılaşmada altı gol kaydetti. Koray ve Azat ikişer golü var. Yine Emirhan İlkan ve Emirhan Demiraş'ın da birer golü var. Bu dört oyuncumuz da sahada.
Koş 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 İlkan. Geriye koş. Haydi Azat.
Osey Museyul. İyi geri koştuk, iyi kapattık. Şimdi sol tarafa doğru gönderilen top. Prince Anning. Prince Anning arkaya doğru gönderildi. Okan karşıladı ilk pozisyonda. Jaden Bonnell. Top hala onda Jaden Bonnell. O da ortası. Takım arkadaşı Goyer'e kadar geldi top. Tristan Goyer. Gabriel Miseul'un ceza sahasına gönderdiği top. Kaleci Emre.
Emirhan İlkan. Badras ise Emirhan Delibaş. Burak. Emirhan, Berkay kontrolü iyi değil. Rasmussen ceza sahasında tehlike var ama kaleci Emre çok kritik kurtarış. Çok kritik kurtarış. Christian Rasmussen ceza sahasında vuruşu, kalecimiz Emre Bilgin gole izin vermiyor. Oyuncu değişikliği gelecek. Hem rakibimizde hem de bizde Ajax'ta üç oyuncu değişikliği ama köşe vuruşundan sonra diyor Ajax teknik heyeti. Beşiktaş'ta şimdi yapılacak bu değişiklik. Halil Çiçek oyuna girecek yirmi iki numaralı formasıyla siyah beyazlarda. Köşe vuruşu öncesinde Halil oyuna giriyor.
Halil dikkatli Halil.
Şimdi işaret verildi. Ön direğe doğru gönderildi. Berkay karşıladı. İkinci pozisyon offside pozisyondaydı. Topu bırakıyor Christian Rasmussen. Evet, Halil'in yerine de, yani Halil oyuna girmişti. Onun yerine de oyundan çıkan isim Emirhan İlkan. Beşiktaş'ımızda şimdi Ajax'ta üç oyuncu değişikliği var. Çurak, Sarfo ve Dal oyuna girecek. Agogil oyundan çıktı. Ajax takımında yine Miseuy ve Rasmussen oyundan çıkan isimler. üç oyuncu değişikliği rakibimizde. Burak kullanacak tacı takımımızda. Koray yükseldi. Koray'ın vuruşu Anning'in kontrolünde dışarı çıkıyor.
Hemen paylaşım deli.
Taç atışı el değiştirmiş oluyor Anning.
Van Axel Dongen. Emirhan topa yetişemedi, taç.
Hadi konuş paylaş, konuş paylaş. Berkay daha net, daha yüksek, konuş paylaş.
Prisaning. Şimdi Koray. Koray topla buluşur mu? Çok kritik bir müdahale daha. Sonrasında da elle temas. Olivier Artsen kritik müdahaleyi yapan isim. Ajax savunmasında Cisse karşıladı. Asef Çurak yerde kaldı. Topun hareketli olduğunu söylüyor karşılaşmanın hakemi. Çurak oyunu hemen başlatmak istemişti. Julian Brandes. Mateja Milovanovic. Milovanovic yükseklik kazandırdı, topu sağ kanada doğru gönderdi ama ilk kontrolü iyi olmuyor rakibimizde. Rafael Sarfo. Necati. Sarfo, top çıktı yardımcısının uyarısıyla orada. Emrecan, Azat, Berkay, Emirhan. Topla buluştu Emirhan Delibaş. Burak ceza sahasında üç oyuncumuz var. Burak top hala onda Burak. Aning'i geçmek istedi. Ortasını yaptı şimdi. Kaleci Setford topun sahibi oluyor. Milovanovic. Prince Aning. Berkay yerde kaldı Necati takımımızda. Faul kararı var. Necati çıkabilmiş değil. Evet, sarı kart geldi. Jaden Bonnell sarı kartı gören isim. İtirazları vardı Ajax takımında. Mateja Milovanovic de sarı kart görüyor. Rakibimizde iki oyuncu. altmış dokuzuncu dakika Jaden Bonnell ve Mateja Milovanovic sarı kartı gören isimler.
Evet sevgili seyirciler. Çıkan oyuncu sekiz numara Şefik Adoli, giren oyuncu on altı numara İsa.
Ajax'a oyuncu değişikliği. iki numara Chris Siezen, gelen oyuncu on bir numara Esset Ajax'ta oyuncu değişikliği.
Berkay'la kullanacağız duran topu.
Çıkan oyuncu on numara
İşaret geldi Berkay.
gelen oyuncu on yedi
Emirhan kontrol. Emirhan Delibaş. Burak. Halil'le oynamak istedi. Şimdi Berkay. Okan. Yerden top Okan. Koray. Şöyle bir baktı arkadaşlarına, Koray Azat'a doğru gönderdi. Azat ceza sahasında üç oyuncu var. Azat döndü. Ortasını yaptı Koray'a doğru ama savunma araya giriyor. Okan. Emrecan. Berkay. Burak. Onun pası Necati. Ortası ön direğe doğru. Bu kez de kaleci Setford. Jaden Bonnell.
Ajax'ta sarı kart gören oyuncu dokuz numara Jadon Vanel.
Van Axel Dongen savunma arkasına doğru gönderdi. Eskit Doll. Van Axel Dongen'la bir kez daha oynamak istedi ama savunmamız dikkatli. Van Axel Dongen, Exit Doll. Top hala onda. Tehlike var. Vuruşu kaleci Emre. Bir anda topu önünde buldu rakibimiz ama kaleci Emre. Sonrasında topu kazanıyoruz Azat'la. Berkay. Azat. Azat top hala onda. Berkay tek top. Halil. Halil sıyrıldı rakibinden. Emirhan. Emirhan top hala onda. Ceza sahasına doğru yöneldi. Emirhan ortasını yaptı arka direğe doğru ama savunmada dikkatli. Ajax'lı oyuncular. Atak bizim adımıza devam ediyor Azat. Azat'ın ortası. Bu kez de Milovanovic. Topu uzaklaştıran isim Taç. Emrecan Terzi. Berkay. Badra Cisse. Cisse'ye yapılan hareket faul. Okan hemen başlattı oyunu. Berkay.
Emrecan Azad'a doğru savunma karşıladı ilk pozisyonda. Sonrasında hızlı hücum şansı, savunma arkasına doğru gönderilen top. Kalabalık geldi Ajax takımı, dikkatli olmak lazım orada. Okan karşılıyor. Çok kritik müdahale. İkinci golü önlüyor Okan Arap. Bu arada oyuncumuz yerden kalkmış değil. Şimdi oyunu durdurdu. Karşılaşmanın hakemi Beşiktaş'ta bir oyuncu yerde. O pozisyon sonrasında tehlikeli gelmişti Ajax. Ama savunmada Okan Arap çok kritik bir müdahalede bulunuyor. yetmiş üçüncü dakikadayız. Mücadelede on ikinci dakikada Ajax öne geçmişti. bir sıfırlık üstünlüğünü koruyor. İkinci yarıya çok hızlı başladık ama üst üste pozisyonlar, golü bulamadık. Emrecan da ayağa kalktı şimdi. Kenara doğru gidiyor. Tedavisi saha dışında devam edecek Emrecan'ın. Oyunda başladı. Emre Bilgin, Badra Cisse, Emirhan Delibaş, Burak. Taç kullanacak Ajax. Bu bölümde biraz daha ağır hareket ediyor. Özellikle bu tarz anlarda Ajax'lı oyuncular. Kalecimiz Emre. Okan. Top hala onda Okan Arap. Azat. Azat. Top hala onda, sol kanada gönderdi. Emre yetişemedi. Taç. Rakibimizde bir sakatlık. Prince Aning yerde. Şimdi sağlık ekibi oyuna davet edildi.
Bu bölümde oyunda epey durmuş oldu. Evet, üç puanımız var grupta. dört maç sonrasında bir önceki hafta Sporting deplasmanında iyi bir oyunla, iyi bir skorla galip gelmiştik rakibimize karşı. Rakibimiz Ajax'ın da yedi puanı var. Bu iki takımın Hollanda'daki maçı da üç bir Ajax üstünlüğüyle tamamlanmıştı. Bu bilgiyi de size verelim. Berkay savunmada araya girdi. Sonrasında ona yapılan hareket faul. Bir de sarı kart geliyor. Rafael Sarfo sonradan oyuna girmişti. Sarı kartı gören isim Ajax'ta itiraz sonrasında.
Ajax'ta sarı kart gören oyuncu on yedi numara Rafael Sarfo.
Van Bohemen de oyuna girecek birazdan Ajax takımında. Kenarda hazırlanıyor. Oyunda başladı Necati. Berkay. Badra Cisse. Cisse pası isabetli olmadı. Sonrasında Halil araya girdi Beşiktaş'ımızda. Halil pasını da verdi Burak. Top hala onda, Burak ortasını yaptı. Arka direğe doğru kontrol Azat. Vuruşu kaleci. Azat'la gole yaklaştık. Kaleci Setford gole izin vermedi. Aning bıraktı. Okan araya girdi. Kalecimiz Emre. Jaden Bunnell arkadaşını savunma arkasına kaçırmak istemişti. Okan'dan bir kritik müdahale daha geliyor savunmamızda. Berkay. Azat. Emirhan'la oynadı. Şimdi Emirhan birebir de etkili bir oyuncu. Emirhan pasını verdi Burak'a doğru ama orada arkadaşının kademesine giren isim Van Axel Dongen. Evet, Prince Aning kenara geliyor. Ajax takımında az önce bir sakatlık da yaşamıştı.
Ajax oyuncu değişikliği, çıkan oyuncu yirmi beş numara Prince Aning, giren oyuncu on beş numara Can Eyvan.
Fambo hemen oyuna girecek. Anning'in yerine. Dakika yetmiş sekiz. Burak Yıldız tacı kullanacak. Koray, Emirhan çok şık aldı önüne Emirhan şimdi. Milovanovic onu karşılamıştı. Emirhan yerde kaldı. Oyun devam ediyor. Faul bekliyordu Emirhan. Okan. Berkay. Berkay Koray'a doğru gönderdi Koray. Bayrak kalkıyor. Offside. Savunma arkasına sarkmak istemişti Berkay'ın pasında Koray ama offside bayrağı kalkıyor. Setford oyunu başlattı. Matea Milovanovic. Milovanovic sağ kanada doğru gönderdi. Kontrolü istediği gibi değil. Rafael Sarfo top da dışarı çıkıyor. Emrecan Terzi. Faul bekliyordu Halil. O karar gelmedi. Bu kez taç. Ajax takımı kullanacak. Tristan Goyer. Hall. Yerde kaldı Dol. Yaptığı hareket faul. Topu kaybetmişti. Şimdi bir oyuncu değişikliği daha takımımızda. Semih Kılıçsoy oyuna girecek. Badra Cisse kenara geliyor.
Beşiktaş'ımızda oyuncu değişikliği.
Savunmadan bir oyuncuyu kenara alıyoruz.
Çıkan oyuncu yirmi üç numara Badra Cisse.
Semih'i oyuna sürüyor.
Giren oyuncu on sekiz numara Semih Kılıçsoy.
Teknik direktörümüz Önder Karaveli bu bölümde tüm riskleri alıyor artık Beşiktaş. Burak. Emirhan. Savunmanın teması taç. Burak Yıldız. Emirhan ona yaklaşmıştı Burak. Semih. İlk kez topla buluştu Semih. Emrecan. Okan. Burak. Burak, Semih kontrol. Ceza sahasına doğru gönderilen top Emirhan topla buluşacak mı? Emirhan ama savunmanın kontrolünde top dışarı gidiyor. Kale vuruşu kullanacak Ajax.
seksen birinci dakika mücadelede özellikle ikinci yarıda gole çok yaklaştık ama henüz o aradığımız, arzuladığımız golü bulamadık. Artık normal sürede son dokuz dakika. Emrecan, Necati, tekrar Emrecan, Semih, tek top, Necati kaybediyor zoru topu ama Halil araya girdi. Sonrasında taç. Emrecan Terzi, Azat. Azat araya giriyorlar. Ceza sahamızda tehlike var. Orta geldi. Kaleci Emre. Hemen başlatıyor oyunu. Berkay'la oynuyor Emre Bilgin.
Berkay merkez, Berkay merkez.
Azat.
Azat daha dikkatli ve güvenli oyna.
Berkay.
Azat daha dikkat, haydi oğlum.
Okan.
Evet. Öyle
Burak. Uzun gönderdi Emirhan'a doğru Burak. Emirhan pası Halil. Araya girdi savunma. Jaden Bunnell. Bunnell'ın pası. Tek toplar. Offside bayrağı kalkıyor. Offside bayrağı kalkıyor.